Selamlar, sevgiler, sevgili boğalar. Kasım ayı kahve falımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi olmanızı dilerim. Sizler dilek tutarken fincanın dış kısmını konuşmak istiyorum. Bir bakayım, odaklanalım. Hep güzellikler bulsun dilerim hepinizi. Evet, aynı bakış açısıyla bakacağınız, aynı görüşe sahip olacağınız aile bireyleriniz, yani destek olacağınız. Ya onlar size destek olacak, aa evet haklısın bak senin düşündüğün doğruymuş ya da siz aynısını söyleyeceksiniz, onlara destek olacaksınız. Aynı bakış açısıyla herhangi bir olaya, evrensel ya da ailevi problemler ya da sizin bakış açınız öyle görünüyor. Bir sadece böyle aynı sorumlulukları sahipleneceğiniz de görünüyor aynı zamanda. Hem bakın hem aynı kafadan hem de aynı sorumlulukların sahipleneceğiniz ve belki ayrılmak üzere olan bir çiftseniz bile bir araya geleceğiniz, çoluk çocuğunuz varsa sahip çıkacağınız, onlara sahip olmanın çok değerli olduğunu, bazen insan birbiriyle öyle kavgalı olur ki çocukları görmez. Bazen kendiyle öyle kavgalı olur ki eşini, çocuklarını görmez. Hani o kadar hayatla kavgalıdır ki sevdiklerinin kıymetini anlaması geç olur. Karşı tarafı suçlar. Burada her iki tarafta birbirini suçlamaktan vazgeçip aynı bakış açısıyla bakacak gibi görünüyor. Onu da söyleyeyim. Evliliğinde problem olanlar için. Buradaki balıkları görebiliyor musunuz? O kadar güzel ki. Yani bana nasip kısmet olarak hissettirdi. Sizin etrafınıza çok faydalı olacağınızı, etrafınızdakilerin de size aynı şekilde geleceğini, yani daha eşit değil ama siz daha faydalı görünüyorsunuz etrafınızdakilere. Biraz böyle gizli gözyaşlarınız var. Acılarınızı biraz gizli yaşıyorsunuz gibi öyle hissettirdi. Evet, Boğa burcu olarak duygularını belli eden, etrafındakilerine söyleyen, ne kadar belli ettiği, karşı etrafınızdakiler sizin bunu böyle olduğunu, hani duygularınızı paylaştığınızı düşünüyor olabilir ama işin bir de iç yüzü var. Bir de onun 10 misli 100 misli var. Onu da iç dünyanızda yaşıyor olabilirsiniz. Öyle biliyorum ben sizleri. Büyük ihtimalle burada da insanlar sizin artık duygularınızı, düşüncelerinizi, hislerinizi gösterdiğinizi düşünüyor olabilir. Aa evet, içe kapanıktı da şimdi bu aralar çok iyi falan diyordur sizin için. Ama iç dünyanızda göremedikleri çok büyük şeyler var. Burada bir sır var. Gizli bir şeyi saklamak zorunda kalacağınız görünüyor. Yani bu sır Saklanmak zorunda mı? Değil ama sır olarak anlatılmış. Biraz da belki ilişkiler adına, belki birinin birini aldattığı ile ilgili, belki de hani daha ilerlemiş bir şey olabilir. Belki o insan hani suç işlemiştir, size anlatıyordur ama bir şey var. Yani burada bir sır var. Belki geçmişte yaptığı ve yıllar geçmiştir üzerinden öylesine size anlatıyordur. Hani insanlar gider tüm geçmişini ya da şu anda psikoloğa anlatır ya, aynen onun gibi bir şey. Sizi psikolog yerine koymuş. Burada görmeniz gereken artık insanların böyle çok yakınınız da olsa oturup dinlememeniz gerektiğini anlatacak size. Yani bunu ben söylemiyorum, siz öyle hissedeceksiniz, onu söyleyeyim. Diyeceksin ki ya insanlarla dertleşmeyeyim ben en iyisi, en iyisi dinlemeyeyim çünkü özel sırları anlatıyorlar ve ben bunu kaldıramıyorum. Biraz böyle olacak, böyle görünüyor. <sighs> Ve bu sizi büyük ihtimalle üzecek de bir sır yani. Mesela biri birine haksızlık yapmış, büyük bir hak yemiş ama siz vicdanen bunu bile kabullenemiyorsunuz. Dediğim gibi o insandan uzaklaşacağınız görünüyor, onu da söyleyeyim. İnsanların iç yüzleriyle dış görünüşlerinin çok farklı olduğunu düşündürecek size yaşadığınız olaylar. Mesela yüzü gülüyorsa wow müthiş bir insan dediğiniz bir insanın bile iç dünyasında çok karanlık, kötü şeyler olduğunu göreceksiniz. Bu durumda sizi insanlardan biraz soğutacak. Öyle görünüyor. Onu da söyleyeyim o kısımla ilgili. Yani insanlara karşı biraz soğuk olabilirsiniz. Düşünceleriniz çok değişecek. Yani herkesin bir dönüm noktası vardır. Belki çok fedakardınız. Belki çok insanlara hayır diyemeyen bir boğaysanız, öyle bir döneminizi yaşıyorsanız hayatınızda tam dönüm noktası olacak bir durum, onu da söyleyeyim. Hayat dersleriniz, yani bugün buradan ders almazsanız, hani şöyle bir şeydir. İnsanlar niye aynı şeyleri şey derler. Üf yeter artık, hep aynı şeyi yaşıyorum, bıktım artık aynı şeyi yaşamaktan denir ya. Orada çünkü niye aynı şeyi yaşar? Ondan ders almaz, yine aynısını yapar. Ders almaz, yine aynısını yapar. Sonra bakar ki Allah Allah der, benim hayatım insanların bana çok affedersiniz işte kazık atmasıyla geçti. Çünkü neden? Sen orada ta ki hayır demeyi öğrenene kadar insanlar bunu tekrar ediyorlar. Bu hayır demek meselesi diyeceksiniz ki çok canımızı sıkmaya başladı. Hayır, hayır ne demek yani? Hayır, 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 hayır adına eğer hayır demek size çok zor geliyorsa araştırma yapın. Yani Google'dan, YouTube'dan bir sürü psikolog var, kişisel gelişim. Oradan bununla ilgili kitaplar var. Yani eğer bu kadar Hayır diyemiyorsanız. Ya da alıştırma yapın evde aynanın karşısına geçip ya da bir başkası da yani önce kendinize hayır deyin, tamam mı? Önce kendine bir hayır demeyi öğren. Hangi konularda çok hayatta kendine sınır koyamıyorsan başkalarına da koyamıyorsun çünkü. Hani mesela erken uyanmak, bütün işlerini tamamlamak, hayatını düzene sokmak, hayatını disipline etmek bunlarla başlıyor aslında. Hepimizin eksiği, yani zaten bunu benim söylediğimle ilgili bir şey değil, genel bir açıklama yaptım. Yoksa hepimiz aynı yollardan geçiyoruz. Evet. Bak şimdi görünmeyen yılanı göstereyim ben size bak. Bak nasıl saplamış, görüyor musun dişlerini? O yüzden burada dikkat edin. Kasım ayı içerisinde görünmeyen, sana dostmuş gibi görünen yılanlar var. Bu da bunu hissediyor olabilirsin. Yine biraz böyle huylanıyorsun. Bak antenlerin açık, dikkat ediyorsun aslında, fark ediyorsun onun sana diş geçirdiğini, seni zehirlediğini fark ediyorsun. Manevi olarak antenlerin açık, farkındalığın yüksek. Ama ne yapacaksın? Hamlen ne olacak? O belli değil. Bakalım ilerleyen şekillerde ne var? Bakın hepinizi bir araya toplayan bir aile bireyi var. Bu siz de olabilirsiniz. Bütün aileyi bir araya toplayacak görünüyor bu kişi. Aile içerisinde dağılmalar söz konusuysa, aile bireyleriyle ilgili bir uzaklaşma olduysa, her bir aile bireyi başka şehirlerdeyse sevgili Boğa burcu, hepiniz bir araya toplanacağınız bir durum olacak. Ya söz, ya nişan, ya düğün, ya bir hani ne bileyim tatil, herhangi bir durumla ilgili, Allah korusun tabii ki ölüm herkes için ama herhangi bir hastalık, herhangi bir şey, bu konu hakkında da bir şey hissetmedim ama hani herkesin ailesinde farklı şeyler olabilir diyelim. Negatif olan her şeyi de iptal edelim. Tabii ki hani bu konularda bize düşmez konu, hani işte niye öldü, niye bitti, niye ömrü bitti gibi konuşmak haddimize değil. Tabii bir tevekkül vardır, teslimiyet vardır. Eğer böyle bir şeyle de ilgili aile bir araya gelirse küslerin barışacağı, yani istemediğiniz insanları bile görebileceksiniz gibi görünüyor. Yani tam karar vermişsiniz, bir daha o insanı görmeyeceğim, pat bir daha aile bir araya geliyor. Evet, o yüzden bir böyle belki burada ailede konuşulacak, eğer çekirdek aile ise mal paylaşımı, yok değilse ailevi konular ama bir şeyi bahane edip oradan erken gideceksiniz gibi hissettirdi fincan bana. Yani o insanları görmemek için işinizi bahane etmek ya da bir şeyi, hani bunu bahane etmek değil de böyle olması gerektiğini düşüneceksiniz. Belki samimiyeti ilerletmek istemiyorsunuz aile bireyleriyle, bu yüzdendir.
Yine burada bir sır var, o yüzden bu kadar sustum. Birinin belki iş yerinizde diyeyim, belki de akrabalık, yani akrabalar, aile içerisinde diyeyim. Birinin bir şey sakladığını göreceksiniz. Bir hakkı ya belki kendi parasıdır, belki kendi altınıdır, kendi malı mülküdür ama bir şeyi sakladığını duyacaksınız, gözlemleyeceksiniz. Hani o anda orada bulunmuş olacaksınız. Ona da dikkat edin. Yani böyle sınırlarınızı çizmeye çalıştıkça sanki olayların sizi içine... Çünkü korkunuz mu var? Yani korkularınız biliyorsunuz auralar hisseder. Şimdi ben dışarı çıkayım, insanlardan korkan biri olarak dışarı çıkayım, tamam mı? İptal ediyorum. Markete gideyim, tamam mı? Ekmek alacağım ya da işte ıvır zıvır bir şey alacağım. Sokakta yürürken şöyle korkarak yürüdüğümü düşünsenize. Eyvah, şimdi biri çantamı çalacak, bir köpek saldıracak, birisi bana bağıracak, birisi beni dövecek. Ama bu korkuyu içimde yaşadığımı düşünün, tamam mı? Markette kesin kasiyer bana kızacak, oradaki müşteriyle biz zıtlaşacağız diye iç dünyamda böyle böyle git kesin bir olay yaşarım bakın. %1 milyon garantisini veriyorum. Hayatta neyi düşünürsen, neden korkarsan, auralarınız birbirini hisseder. Yani benim auramda korkak olduğumu yolda yürüdüğüm insanlar ve markettekiler hissedecekler. Tamam mı? O yüzden de ezik olduğumu anlayacaklar ve herhangi bir durumda ilk çatacakları insan ben olacağım. O yüzden auranızı güçlendirin, güçlendirin, güçlendirin diye boşuna haftalardır, aylardır, yıllardır söylemiyoruz. Auranızı güçlendirin. Bunların yolları da var zaten. Burada auranı güçlendirirsen bu tür olayları çekmeme şansın minimalize olacak. Yani daha minik, böyle ufak ufak küçülteceksin bu tür tehlikeli olayları. Yani belki de <laughs> entrikaları seven bir boğasındır. O yüzden de böyle hani dedektiflik olaylarını göreyim, bunları çözeyim gibi de düşünüyorsan hayatına çekiyor olabilirsin. Bir de tabağa geçelim. Tabağa geçince sanki şöyle söylediğinizi bir de iş için konuşalım. Bakalım parayla ilgili ne var? Sanki böyle ekstradan bir işinizi böyle çok, bakın iki tane yıldız var şurada. İki tane yıldız var. Sırtında size doğru gelen, yani iki tane böyle şansın, paranın, bolluğun, haberin, iş fırsatının size doğru geldiğini söyleyebilirim Kasım ayı içerisinde. Karşı taraf olarak siz bu işi değerlendirecek misiniz? O önemli. Yurt dışından da bir düşünün, biri yurt dışı, biri yurt içi ya da başka şehir ya da bulunduğunuz şehir. İki tane seçenek var. Belki uluslararası bir iştir. Örnek veriyorum. Ama siz bunu değerlendirecek misiniz? Mesele o. Burada iş fırsatı gelebilir.
Burada aşk gelir, ilişki gelir, para gelir, güzel güzel fırsatlar gelir ama sen bunu ne kadar değerlendireceksin? Biraz burada çok konfor alanını değiştirmek istemiyorsun. Yaptığın şeylere devam etmek istiyorsun enerjisi var. Ama bir yandan da böyle çok da memnun, çok da mutlu değilsin. Hayatın kökten değişirse kabul eder misin? O ayrı bir şey. Burada hissettiğim budur. Saçlarla ilgili de bir değişim görünüyor. Karşı taraf, yani hayatınızdaki insanlardan biri saçlarıyla ilgili, bu size ait değil, hayatınızdaki aile bireyleri ya da hayatınızdaki özel insanın saçıyla oynadığını, saçlarıyla uğraştığını görürseniz şayet bu duruma biraz o insanın, o kişiyle ilgilenmeniz gereken bir noktadasınız. Yani hayatınızdaki insana ilgi göstermek dönemine girmişsiniz. Göstermek zorunda olduğunuz. Bu fincan biraz benim konuşmamı etkiledi. Bölük pörçük konuştum, onun da farkındayım. Biraz böyle tembellik enerjisi var fincanda. Yani bunu da açıkça söyleyeyim ki ona engel olun diye. Tembellik enerjisini bir zoraki yürüyüşle çözebilirsiniz. Bir gün zorla yürüyün, ikinci gün zorla yürüyün, üçüncü gün sonra tembellik üzerinize çöken rehavetin atıldığını göreceksiniz. Güzel bir Kasım ayı geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.